Milli uçaklarımızla gökyüzünde yepyeni rotalar çizmeye hazırlanıyoruz. Konya'dan Erzurum'a uçabiliyoruz. Ya da Mardin'den Van'a, Bolu'dan Gaziantep'e, Mersin'den Sinop'a, Denizli'den Kayseri'ye, Hakkari'den Hatay'a, hatta tarihsel, kültürel, ekonomik bağlarımızın olduğu başka şehirlere, Bursa'dan Üsküp'e ya da Priştina'ya, Trabzon'dan Tiflis'e, Erzincan'dan Tebriz'e, Diyarbakır'dan Erbil'e, Sivas'tan Tiran'a. Büyük kentlerle sınırlı uçuş noktalarını artık Türkiye'nin her köşesine taşıyoruz. Yeni uçaklarımızın en büyük özelliklerinden biri olan çapraz uçuşlarla istediğiniz her yer, istediğiniz yakınlığa kavuşuyor. Şehirler arası çapraz uçuşlar başlıyor, kısa mesafelerde uçmak kolaylaşıyor. Ülkemizin milli uçak yolculuğu T R J üç yüz yirmi sekiz ile başlıyor. Kendi uçağımızı üretme yolunda ilk adımımız T R J üç yüz yirmi sekiz artık Türkiye'de. Her yönüyle Türk mühendislerince modernize edilerek gökyüzüyle buluşturulacak T R J üç yüz yirmi sekiz çok amaçlı kullanım özellikleriyle üretime hazır. Gelecekteki tamamı Türk yapımı uçağımızı üretebilmemizde önemli bir basamak olan T R J üç yüz yirmi sekiz, bir uçak yapımında tasarım, prototip, kalite ve sertifikasyondan üretime kadar gerekli olan on dört yıllık süreyi altı yıl gibi kısa bir süreye indirgemeyi sağlıyor. Böylece milli uçak projemiz çok daha rahatlıkla gerçeğe dönüşüyor. Ve işte gurur kaynağımız. Tepeden tırnağa Türk, milli ilk uçağımız T R J altı yüz yirmi sekiz. yüzde yüz Türk mühendisliğiyle üretilecek en son teknoloji harikası.
Havacılığı bambaşka boyutlara taşıyacak, gökyüzüne başarının imzasını atarken dünyada büyük yankı uyandıracak yepyeni bir isim. T R J altı yüz yirmi sekiz, yetmiş kişi kapasitesiyle havacılığı bambaşka bir boyuta taşıyor ve hava yolu taşımacılığını tıpkı kara ve deniz yolu kadar pratik hale getiriyor. En son teknolojinin kullanılacağı milli uçaklarımız kısa pistlere ve uygun olmayan zeminlere iniş kalkış yapabilecek. Milli uçaklarımızın özel yapısı ve kapasite imkanlarıyla yolcu uçağı haricinde ambulans uçak,